üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Tek olduğuma bakmayın arkadaşlar. Efe birazdan okuldan geliyor. Emir de birazdan bana yardıma gelecek. Ne yapacağız? Bugün sizler için biraz iğrenç, biraz berbat bir TikTok oyunu oynayacağız. Hatta iki oyun oynayacağız aslında. Bir tanesi çok eğlenceli, bir tanesi işkence gibi, özellikle bana. Aslında Efe'ye de işkence gibi değil mi Derya?
Yani ben de çok hoşlanacağını düşünmüyorum ama.
Arkadaşlar bunu ben gerçekten e, <laughs> internette gördüm arkadaşlar.
M F kışkırtma gibi olacak.
Şimdi şu kaplara, ben size oyunu anlatayım. Efe geldiğinde oyuna hemen başlayalım. Şu kaplara acı biberler, barbekü sosları, ketçaplar, sarımsaklı soslar hepsinden dökeceğiz. Bunları çift taraflı yapışkanla şuralara yapıştıracağız. Şöyle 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 yapıştıracağız. Ve şuraya geçeceğiz Efe'yle. Şu eti nerolara alacağız. Çıkaracağız. Ve yuvarlayacağız. Yuvarladığımızda o çikolatalı bisküvi ister acı bibere düşsün, ister tatlı bibere düşsün, ister sarımsağı düşsün, ne olursa olsun o yenilecek.
<laughs>
Tükürülmeyecek yalnız, yenilecek. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, geldi gel gel, koş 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 gel. Koş gel gel canım gel. Emir artık Derya bize güler, Emir güler. Ben artık e, e, ne yaparım bilmiyorum. Biliyorsunuz ben e, şeker sıkıntımdan dolayı <laughs> şeker sıkıntımdan dolayı ben oruç tutamadığım için bu oyunu oynayabileceğim.
Anneciğim başladık, gel.
Bakalım şimdi biz yavaştan başlayacağız. Efe de birazdan evde olur. Neler olacak? Ha, ikinci oyunu mu? İkinci oyunu da bu oyun bittiğinde izleyin bakın neler olacak neler. <laughs>
Hazırlayalım şimdi, neler koyacaksın?
Şimdi mesela dur bakalım. Tipi acı biber sosu diyor. Bunu kesin koyalım. Yani birazcık oyuna şey yapalım değil mi? Heyecanlı hale getir. Ay hiç vazgeçtim, vazgeçtim heyecanlı.
Yani ben İç açıcı.
Şimdi bu buna dökülürse biz.
Ay, bana pek iç açıcı gibi görünmedi o ama.
Vallahi bakın burada yazıyor. Acı biber sosu. Şimdi bunu koydum.
Ne anne?
Hadi bana.
<laughs> Te- Telefonumu ver diyor.
Jelibonlu mu? Ha telefon de jelibon mu? Bu ne?
Hadi gel ben de.
Direkt sarımsak sosu.
Hadi gel ben de izlemek istedim.
Gel bakalım.
Bu ne abla?
Sarımsak sosu. Abo bunun içine tükürüyor.
Oo, bu acılı.
Bu acılı mı? Yok ya, bu normal ketçap ya.
Emin misin?
Abo acılıymış. Vallahi dikkat etmedim.
<laughs>
Şu sarımsak sosu. Bak şöyle koyayım bir dakika. Şu ketçap. Efe gerçekten bunları nasıl deneyecek Efe bilmiyorum ki yani. Bir de bununla yani kardeş hani.
Tatlıyla.
Kendi bulduğum oyundan kendim tiksindim.
Ay, krem şanti koy hadi bari biraz tatlandıralım durumu.
<laughs> Krema. Vay keşke bana buna düşse. Tamam.
Biraz daha koy, biraz daha eğlenceli olsun.
E tamam, içi, içi, bisküvi içine düşecek.
Bir şey diyeceğim, o ama gelene kadar gene de keşke son anı bekleseydik ya.
Düşürebilirsin. Niye?
Çünkü el şey yapmasın.
E kremayı tekrar koyarız. Bakalım bir de ne koyayım? Ay barbekü sosu hiç sevmem.
Bence bir şey koy.
Hiç sevmem.
Ee, nar ekşisi, nar ekşisi.
Hiç. Tamam onu da koyayım. Daha bir sürü koyacağım. Şimdi. Ay bu ne be?
Ama bunun görüntüsü bile slime gibi lan bu.
Ay. Gerçekten o güzel değil.
<laughs> Ay ya bu.
Ben de barbekü sosu seven var mı arkadaşlar? Ben de hiç sevmiyorum da.
Sevmiyorum hiç. Ay ay tüylerim diken diken oldu yemin ederim. Başka ne koyayım sence? Ben nar ekşisi bunu hiç sevmem.
Nar ekşisi.
Hiç sevmem gerçekten.
Yoğurdu da koy bari. Hani şurada var ya meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt.
Yeter, nar ekşimi bitirmeyin. Yeter.
Tamam abla ne kızdın ya? <laughs>
Kıymetlim o benim.
Nar ekşisi, bu da nar ekşisi. Tamam mı?
Evet.
Başka ne koyayım?
Altı tane oldu. Bence şu köri sostan koy ya.
Köri sos nerede?
Bak o.
Ay, ay bunu da sevmiyorum ben.
Ben körili tavuk seviyorum da.
Ben sosların hiçbirisini sevmiyorum. Ben...
Yani sos olarak ne kadar güzel olur bilemedim.
Tamam. Şur biraz daha dökeyim. Cimrilik yapmayalım. Heh. Bu da köri. Köri. Şu yoğurdu da koyalım mı? Meyveli yoğurdu.
Evet, koyalım.
Bu da bundan ki bak. O zaman ne var biliyor musun? Bir krema var. Bir de meyveli yoğurt var. Onlar hani o kadar kötü yapmazsan. Hoş geldin. Annesi geldi. Emir geldi.
Hoş geldin.
Hop.
Emir yoğurdu görünce şimdi şey yapacak. Ben bunu bir ilkini yedi zaten, çilekliyi.
Gidip yemesin bunu. Bu da yoğurt.
<laughs>
Şimdi kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane oldu. Sadece iki tanesi iyi. Şimdi bunları çift taraflı bantla şuralara yerleştirmeye çalışacağız. Sonrasında da işte deneyeceğiz bakalım. Aklımızda gidiyor mu gitmiyor mu, ne yapıyoruz? Efe birazdan burada olur. <laughs> Hain planlarımız işliyor.
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs>
Arkadaşlar hepsini dizdik. Sürprizimiz de var arada. Acaba nedir? Yorumlarda tahminleri alabiliriz.
Mavi olan değil mi?
Evet, Negro'yu da koyduk.
<laughs>
Nero yazıyor. Eskiden Negro değil miydi bu ya?
Negro'ydu eskiden değil mi? Evet, şimdi Nero.
Evet. Aynen. Efe'nin gelmesini bekliyoruz. Ha?
Hadi bakalım, bekliyoruz, evet.
Efe görünce kesin falan yapacak ama ikinci TikTok oyununu görünce bir hoşuna gidecek.
<laughs> İkinci TikTok oyununu sevecek, evet. <laughs>
Efe'yi bekleyelim. Evet.
Allah'ım nereye batırıp yemem.
Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Efe geldi. Oyunu anlattık. Birazcık böyle bir tiksindi sanki ama <laughs> ben nereye batırıp yemem diyor ama.
Önce Efe'nin tahminlerini alalım mı?
Tamam.
Efe sence gel bakalım bu ne? Görüntüye bakacaksın, tada bakmayacaksın. Bu ne?
Salça.
Salça diyorsun bu.
Allah bilir.
<laughs> Peki bu?
Ketçap.
Evet. Be.
Şey o bunun tam ne olduğunu biliyorum ama beyaz tıraş köpüğü gibi Krema.
Nasıl bir şey? <laughs> Krem şanti.
Ha, krema.
Ha, krem. Evet, krema bu.
Krema krema.
Bunu benim dondurma mı? Bunu bilmiyorum.
Sürpriz. Bu?
Hardal.
Eh yani.
Ha, hardal.
Bu?
Barbekü sos.
Vay. Onu bildi.
Vallahi ben bilemezdim ha.
Bu?
Kol, kola mı?
Güzel. Bu ne lan?
<laughs>
Jöle mi?
Hayır değil, bilemedim. Peki bu ne?
Vallahi tövbe diyeceğim de şimdi biraz kusmaya ben.
Hayır ya.
Ay, pis, gel buraya.
Hadi yürü. Geç bakalım. Bildiklerim var ama o kadar diyeyim sana.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Efe bir, iki, üç, dört, beş tane al.
Bir de ben Nero normalde de sevmiyorum.
Oh, daha güzel olmuş.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar.
Ha, o da bir. Te sen de bitter sevmiyorsun.
Yani bak, hepsini yemesen bile ısırıp böyle minicik değil.
Ben
Hayır. Isırıp en kötü yarısını ısırıp düştüğünde yiyeceksin.
Ya Nero,
Anlaştık mı?
niye şimdi onu ısırdın?
brownie mi Nero mu?
İlk önce yuvarlayacaksın hadi.
Bari.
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 Hadi bak, deneyelim bakalım.
Şimdi kim taş kağıt makasla kim kazandı?
Taş kağıt makas yapalım. Sen yiyorsun ya. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya taş, kağıt, makas. Ah, sen başlıyorsun.
Ne yapacağım ki ben? <laughs>
Şimdi yuvarlayacaksın şunu, tamam mı? Hangisi ama düzgün yuvarlayacaksın. Hangisi sonra gelirse yiyeceksin.
Bak gelmedi. Buraya kadar gelmesi lazım. Bunlardan hangisine düşerse düştüğünü yakala.
Evet. Yani şöyle de öyle gönderemiyorsan şöyle de gönderebilirsin puf diye.
Seçerek olmaz ha, böyle üç, üç tane vurmayla değil.
Evet. Hadi bakalım.
Başladık.
Aa, vuramadım.
Vursun bakalım, vursun vursun, tamam mı? Gönderemiyorsan şey yap. <laughs>
Efe. Oğlum nimet gitti. Öp üç kere başına koy bakayım bunu.
Alamadım.
Yere fırladı.
Alamadım, uçtu gitti.
Heh, aferin. Geç yerine.
Gel hadi. Bence yuvarlayarak dene bak, yuvar.
Hadi.
Tamam, ona geldi.
Tamam.
Hadi.
Hadi gel.
Aa, krem şantiyemiz.
Batır.
Ya şanslı ya.
Batır.
Ama düşürdüm ya. Bir dahakine dikkat edeceğim.
Batır. Afiyet olsun. Geç bakalım yerine. Şimdi
Tam
Ben açıyorum.
sıra.
yemesem de olur değil mi?
Evet.
Veriyorum. Öyle yapmayayım ben, böyle yapayım.
Dıttı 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 dıttı.
O neydi? Abo. Peçete verin, bir şey verin.
Neyi söyleyeyim mi size? Söyleyeyim mi? <laughs> Köri soslu negro. <laughs> Al. Düzgünce ısır. Düzgünce <laughs> Düzgünce ısır.
Kokusundan bile anlamadım.
Hadi bak, ikinci oyun.
Hardala benziyor.
İkinci oyunda güzel şeyler bekliyor sizi.
Oh, ağzına attı.
<laughs> Su yok ki. Su yok, koş mutfağa. Oğlum tamam <laughs> oğlum.
Ağzından çıkarmam lazım dedim ya.
Abla niye hepsini atıyorsun ağzına? Yarısını yesen de olur.
Vicdansız hepsine bulanmıştı zaten.
<laughs> Şimdi sıra Efe'de.
Hadi.
Efe ikincide.
Aa!
Efe ballısın ya.
Ne o?
Şaka gibi.
Ya Efe! Mızık yapmasın bak.
Vallahi rastgele attım.
Hey, hadi peki.
Evet zaten anne krem şanti.
Evet yani zaten krem şanti. ikide iki Efe. Vallahi şanslı. Bir daha.
Atıyorum.
<gasps> Abla üzgünüm.
Ketçapı vallahi ketçapı vallahi.
Ketçap mı o gerçekten? O ne? Daya sen de bulama oradan ya, ne yapıyorsun? Ne olacak ya?
Al bakalım. Bu senin hakkın. Bu da senin hakkın Ahmet. <laughs> Ahmet'in payına düşen.
Ne bu? Abi ketçap bu ya.
Acılı hem de. Ya.
Kakaolu, şeyli, kremalı, ketçaplı.
Ben şurasını yiyebilirim.
Efe bak bir şey diyeceğim Efe. Bir daha buraya atarsan üçüncüyü kabul etmiyorum. Haberin olsun.
Bana.
Hayır, üçüncüyü kabul etmiyorum. Abla ne yapıyor? Hepsini mi attın gene ağzına? Ya yarısını ye diyorum. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gene koşuyor. Hatırlıyor musun? Sen ilk başta böyle ilk biz video çektiğimiz zamanlarda böyleydin. Her lokmada koşuyordun. Tanıdık geldi mi sana? Teyzen de bak şu an aynı. Her lokmada koşuyor.
Ketçapı iyice bulamışsın böyle sıyırıyorsun tabağın dibini.
<laughs> Ketçap kebabı yaptım sana.
Ay abo.
<laughs> Sıra Efe'de. Efe buna gelirse kabul etmiyorum. Bak buna gelirse.
Ya anne ama şansı atıyorum.
Hayır. Hayır hayır. Üçte bitti. Üçüncü şans da yok. Tattara tattara tattara.
Ne ne ne?
Aynı şey.
Tattara tattara tattara. Gel bakalım Efe'cim. Tam buradan ısırıyorsun bak. Tam buradan.
Bir bana.
Ye ye.
Isır.
Ver ver.
Al.
Hemen yutma, ben yuttum onu, sen de yut.
Isır. Isır.
<laughs>
<laughs> Isır.
Efe hemen at yoksa midem bulanır. Hayır gel yiyeceksin, ben yuttum.
Yiyeceksin, yutacaksın onu. Attı buraya ya Nekro'yu.
Ben yutmuştum ama.
Evet.
Atıyorum.
At.
Nerede ne vardı hatırlamıyorum ki.
Aa!
Ne? Ver bakayım ne?
Ne o?
Sizce bu ne?
Onu ben de görmedim. Daha hazırlayıp getirdi.
Slime mı?
Slime olur mu oğlum? Zehirleyecek mi beni kadın?
Al.
Ne bu?
Bakayım.
Tat bakalım.
Yoğurt gibi. Yoğurt kokuyor bak.
Uydurma abla. Yoğurt yani. <laughs> Abla da.
Ekşi bir yoğurt be.
<laughs> Saçmalama, yoğurt ne?
Ne gülüyorsun ya?
Şekerli yoğurt ya. Şekerli yoğurt, mavi şekerli yoğurt.
Yemin ederim bu ne, <laughs> ne öyle hiçbir şey tadı güzel değil.
Neron'un tadı güzel değil.
<laughs> Arkadaşlar bu arada sürpriz demiştim. Bu şekerli yoğurt. Mavi şeker yani.
Daya vallahi ekşi gibi olmuş tadı.
Allah Allah.
Bir bana, bir bana.
Yapacak bir şey yok.
Sıcaktan mı ekşi ne oldu?
<laughs> Efe sıra sende. At Efe. Ya Efe gene kırdın oğlum.
Aa!
Bilerek, bilerek mi kırıyorum?
Efe oynama şunlarla.
Al.
Tamam, tamam al bari bunu ye.
Perişan etme şunu. Ben yedim zaten ilk önce, hadi.
O ye.
Hadi Efe fırlat. Yavrum.
<laughs>
Bu ne anne? Ha? Ben yiyemem. Oruçluyum biliyorsun değil mi?
Bak bana.
Ben de
Attım.
Attı ya.
mavi mavi maviye getirdi ya.
Gel bakalım.
Ben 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 ben.
Ben...
Efe bak bakalım sence yoğurt gibi mi tadı?
Anne ne yaptın?
Oh!
Al bakalım.
Anne!
<laughs> Al bakalım tadı nasıl? Gel.
Peçete ver, peçete
Al, al.
Gel tamam gel tat.
peçeteyi.
Hayır gel ben tutuyorum.
Yoğurt yoğurt ama biraz bana ekşi geldi.
Gel ben tutuyorum. Oğlum o zaman gider şeker gider.
Yok sen tutarsan ben giderim. <laughs>
Hayır <laughs> gitmezsin gel. Efe öyle şeker gidiyor gel.
Anne hayır.
Gel. Abla.
Ya hayır.
Efe mızık yapma bak ben hiç yapmadım ama.
Ya anne çok döktü.
Efe bir şey diyeceğim. Peçeteyle yersen bu da gidecek.
Vallahi benimkini ketçaba öyle buladı da verdi yiyemedim. Hadi koş.
Hadi gel. Efe.
Ne yapıyorsun Efe? Neymar yazıyor arkada. Utan birazcık gel çabuk.
Gel buraya Neymar gel. Hadi. Isır.
Anne ağzıma tepersen.
Hayır vallahi billahi demeyeceğim. Düzgün. Efe bu ne öyle? Karınca gibi. Hah.
Bakayım ne diyeceksin. Yoğurt gibi mi? Ekşi değil mi?
Yoğurt gibi.
Tarihi geçmiş o yoğurdun ya.
Hayır oğlum korkma ya. Ya korkma, en tek korktuğu şey.
Ödüm patlıyor tarihi geçmiş şeylerden.
<laughs> Hadi bakalım sondayız abla.
<laughs> Hadi bakalım.
Tubi iki tane atacak, Efe bir. Hayır oğlum geçmemiş.
Ne o? Neye geldi?
Abla bak gidişatı gösteriyorum.
Tamam ne peki?
Atacaksın mı?
Ne o?
Söylemem. Atacaksın mı tekrar koyalım mı içine?
Oy neydir?
Yok ya, barbekü sos.
Ay en nefret ettiğim. Ben o Allah'ını seversen.
Koy dedi. Koy.
Minnacık yap.
Vallahi barbekü sos.
Minnacık yap. Çok minnacık.
Minnacık bak.
Ya kokusuna tahammül edemiyorum.
Ay çok kötü kokuyor vallahi. Ben de hiç <laughs> ben de hiç sevmem ama.
Bak oradan hiçbir şey içmedim. Teyzem kaç tane şey içti.
Kaç tane şey yedi olabilir. <laughs> Abla ısır.
Ay bütün tüylerim diken diken oldu ha.
Abla ısır. <laughs>
Ne yapıyorsun be?
Tamam kabul ettim tamam. Hadi tamam kabul ettim.
Ay.
Tamam şimdi Efe sondasın.
Ya tam, tam bu son olsun.
<laughs>
Bu ben teyzemden aldım.
Efe teyzenden aldın. Teyzen neye atacak?
Ya niye bunları parça pinçik ettin? Hadi at.
Yok o bilerek yapmadım.
Tamam Efe, evet bitti benim son. Hadi.
<laughs> Ne abla?
Yok yok.
<laughs> Abla ne anlamadım abla ne?
Hayır.
Abla ne anlamadım? <laughs> Tamam hadi. Hadi Efe sonuncuyu at.
Teyze onu sen de atacaksın.
Oğlum yemin ediyorum nimeti mındar ettim mındar.
Atamıyorsun ya. Hadi şuradan dene. Şu yarı, şu yarıdan yolla.
Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Anne hayır. Ya öyle bir şey yok ya. Ya hayır ya.
Gel.
Öyle bir şey yok. Bana ne?
Ya sen hep mızık yapıyorsun. Ben barbekü bile
Ama gel bak çok
Sen de, sen de öyle yapsana.
çok beğeneceksin. Gel çok beğeneceksin. Vallahi beğeneceksin. Gel.
<laughs>
Gel.
Ya, ya hayır.
Çok beğeneceksin.
Damlıyor damlıyor.
Tatlım.
Gel bak nimettir. Ben şu an bunu ağzıma atmak için uf.
Tamam sen de ufak tat. Çıkarabiliyorsun yani yiyemiyorsan çıkar.
Hadi.
Ben öyle yaptım barbeküyü.
Hayır yemeyeceğim.
Hadi gel. Sen bunu yapabilirsin. Hadi Neymar.
Yapamam, yapamam.
Junior Neymar gel buraya hadi. Hadi.
Hadi ama hadi.
Ya ama
Oğlum ne yapıyorsun? Halay mı çekiyorsun Efe? Bu ne oğlum? <laughs> Efe bu ne?
haksızlık.
Bir daha yap bakayım. Omuz silk bakayım. <laughs> Hadi oğlum gel.
Anne bu haksızlık. Hayır.
Son.
Ya tatlı.
Gel.
Hadi Efe mızık yok. Al peçete.
Ya ne bu anne? Ne bu tatacağım?
Bir şey diyeyim mi sana? Yemin ediyorum pişman olmayacağım.
Süt değil mi?
Yemin ettim. Yemin ettim ya.
Ha tamam hatırladım ya.
O bu ne?
Tamam tamam hatırladım.
Ya hadi kokla, burnuna sokacağım Efe'ciğim.
Ya bu neydi? Açtı bu.
<laughs>
Açtı bu.
Hadi. Meyveli yoğurttu be oğlum.
Ben onu sarımsak sandım biliyor musun?
Açtı bu.
Hayır, meyveli yoğurttu. Sarımsak burada hiçbirinize denk gelmedi.
Açtı bu.
Ay oğlum şeftalili şey.
Arkadaşlar.
Açtı gibi tadı.
Bu oyunda maalesef ki birazcık Tubi şanssız
Teyze.
Hayır sen.
çıktı.
Ya anne teyzem atladı.
<laughs> Bir tane kalmıştı ya.
Aa, aa kalmış. Hani yoktu?
Tamam hadi seç bir tane yapacağım. Vicdansız olma ha.
Seçme.
Bunu seçtim.
Hangisi? Hangisi o?
Değişik geldi o, bilmiyorum, bunu seçmiş.
Bakayım.
Ya da bunu bunu.
Al. Tamam ver bakayım hadi deneyeyim. Neydi o? Neymiş o anne?
Çok güzel kokuyor.
O ketçap değil miydi?
Hayır hayır. Beyaz bir şey.
Beyaz. Iy.
Dur Efe, tamam karışma, bırak.
Bir dakika. Ay bu sarımsak ya, Allah sarımsak bu. Abo! Çekip.
Daha.
<laughs> Tamam koş hadi, koş yürü mutfağa. Yürü mutfağa koş hadi. Koş ha. Ha, gene koşuyor. <laughs> İkinci oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Oyun ayarlamasını yapıyor Efe.
Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci oyunumuz. Şimdi arkadaşlar bu pizza önümüzde. Bunu şöyle benim gibi değil tabii. Atıp düz tutan, bak düz tutan pizzayı yemeye başlayacak.
Aa, durdu ama.
O sırada e, yapamayan bununla sadece uğraşacak. Bak yani başlayalım anlayacaksın. Ben niye sana bakıyorsam buraya başlayalım. <laughs>
Bu arada bu benim.
Tamam. Tamam dökelim üstüne, gel dökelim.
Hayır hayır. Ben
Vay.
O zaman
kendiminkine dökeceğim.
Kendimi diye bir şey yok. Kimin ki ben de yerim yani.
pizza burada başlıyoruz.
Kağıt makas yapalım, kim başlıyor? Taş, kağıt, makas. Aa, sen başlasın hadi.
Ne anne?
Ben de aynı.
Hadi gel sen de.
Hemen yemeye başla. Çünkü ben yaptığım anda ben yiyeceğim. Bir, iki, üç.
Hızlı hızlı Efe.
Olmadı.
Anne ben
Aa. Aa, ben yapamıyorum.
Efe <laughs> hızlı Efe. Efe hızlan hızlan.
Hadi be. Allah bismillah.
Geliyor. Yavaş yap abla, yavaş. Yavaş abla.
ben de aynı.
Olmuyor ki.
Yavaş. Olur olur bak yavaş. Çok havaya fırlatıyorsun. İki kat yapıyorsun.
Ben de giy.
Yiyor mu?
Ben de yapayım.
Sen de yap anneciğim. Bekle birazdan sıra sana gelsin.
Oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu da?
Abla hadi. Abla çok yukarı yapıyorsun ya. Heh, oldu.
Heh, bırak.
Efe.
Şimdi sıra sende, devam et.
Efe. Efe yapana kadar gidecek pizza. Aa gitti. Bırak abla. <laughs> Bakalım pizza kimde bitecek?
Efe hızlı ye oğlum. Hızlı ye, teyzenin bir lokma, te iki lokma teyzenin bir lokması.
Olmuyor. Aa!
Evet.
Olmuyor, ben yapamıyorum.
Devam. <laughs> Devam, al su iç, su iç. <laughs> Su iç bari, su iç.
Kadın pizzayı bitiriyorlar.
Ha, abla yavaş aynen. Heh, oluyor ay. Tüh tüh oluyordu.
Ah!
Aa, Efe bırak Efe.
Bırak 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 bırak.
<laughs> Evet.
Bırak.
Tamam, ne gitti mi?
Yaptım.
Abla bir defa da yapıyor ya. Onu izlesene nasıl yapıyor. Bak bak sosluyor. <laughs>
Allah üstüme dökülüyordu.
Senin şansına bir kere deneyeyim mi? Ne yapıyorsun abla? İki üç kat attın.
Olmuyor kızım. De çabuk dene. Aa!
<laughs>
Kafama atıyorsun kızım. Ne biçim deniyorsun?
Ben ne bileyim, kolay bir şey gibi geliyordu bana öyle.
Bak tam olacak, olmuyor benimki. Benim olmuyor ya. Hepsini yiyecek.
Sana köşeleri bırakıyor, farkında mısın?
Bir dakika.
Teyze bak şöyle yapacağım.
Oo.
Heh.
Ben niye yapamıyorum?
Ye annem ye. Baban, baban almış gibi ye oğlum ye.
Oğlum bu nasıl yaptı lan sen onu?
Ye babam ye ye.
Bakın böyle havadan. Ya bunun bir hilesi var, ben çözemedim.
Yazık. Kaça geçtin Efe?
Yaptım yaptım yaptım.
Efe bırak. Efe numara. Bak Efe geliyor. <laughs>
Ben oğlum be.
Vallahi tek defada yapıyor ya artık.
Ben yapamıyorum abi. Yapayım. Böyle yapayım. Bir dakika, o aşağı yapıyor.
Bir dakika ben geliyorum.
Baksana artık sana nasıl zaman verdi. Bak gitti geliyor. Baba <laughs> getirdi. Keyifte son nokta.
Oo, sen bir dalga geçiyorsun bildiğin be kardeş. Bakayım. Vallahi olmuyor ya. Yani onun yaptığı gibi yapıyorum ha.
Afiyet olsun. Hmm, götür.
Ya bir, iki, üç.
Yok abla git böyle tavana fırla, tamam oradan gelip dönsün.
Kızın yarısı gitti.
Bak ben ver bak ben şimdi sana yapacağım bak bak.
Durmuyor.
Şimdi nasıl yapacağım sana. İşte bu kadar yaptım ben.
Aa!
Efe bırak, yaptım onu yerine yaptım bırak. Hah, ye ye gariban yesin bırakın.
Anam ben lokmamı alamadan çocuk ya.
Bırak. Aa. Bırak. Bırak. Tövbe yarabbim tövbe.
Bismillah.
Bırak de tamam ver suyu yapsın ver. Ne yapıyorsun yavrum? Aa, kardeşine gelecek tamam. <laughs> Sana vermedi.
O kaç dilim yedi?
Efe ne dilimi, bir tane bile yiyemedi
Ben bir dilimi bitiremedim daha.
Ben dördüncü dilimime geçiyorum.
ki. Yaptı.
Vallahi yaptım.
Bırak bırak Efe bırak bırak yaptı. Geliyor. Yapamadın. Yapamadı abla hızlan. Hızlan abla hızlı hızlı. Tep ağzına abla tep.
Mideme oturdum.
<laughs> Abla tep ağzına ya çabuk bitiriyor. Dedim sana ağzına tep dedim tepmedin. Bak böyle götürürler. Yemeğinin malını yerler. Güzel mi Efe?
Ha? Efe, beğendin mi?
Konuşmak bile istemiyorum.
<laughs>
Bir dakika ben su alacağım.
Oo, git su al koş. Abla ye, abla ye ye ye. Al ye, onunkini ye, onunkini. <laughs> Güzel.
Çaktırmayın.
Ya bir git ya.
Yemedi yemedi. Sadece bunlardan yedi gariban.
Aa, bunu yemiş.
<laughs>
O benim de zaten.
Senin benim yok burada. Herkes...
Ah vallahi ikinci dilimi aldım.
Efe bırak.
Bir baharatlısından ver.
Efe baharatlıyı aldı. Çabuk at, Efe baharatlıyı aldı. Yiyor. Gitti. <laughs> Korktu oğlum.
Bırak.
Kız korktu oğlum. Bak bak geliyor, mayonez geliyor.
Böyle bir... Abi.
Tamam oğlum tamam, ne yaptın? Paketi mi mayonezleyip yiyeceksin?
Derya sen de oruçlu oruçlu ayıp oluyor ama sen bana gülmekten.
<laughs> Bugün biraz fazla eğlendim.
Abi ben niye yapamıyorum, ben anlamadım ki ya. Yaptım.
Oldu. Bırak.
Vallahi yaptım.
Efe bırak. Allah. <laughs> Efe geliyor. Evet. <laughs> Efe yiyor. Efe yiyor hala.
Ya bırak.
Çirkef. Hepsini yedin. İkinci dilime izin vermiyorsun be.
Ben beşinci dilimi yiyorum.
Tüh seni.
Oldu. Efe bırak. Efe ağzından çıkar onu. Abla ağzında.
Ya çabuk onu.
Bırak. Benimki nerede?
Hı.
Tam yenisini alırım. Daha büyüğü önümde.
Şu son dilim benim olmalı. Ay.
Son bir dilim arkadaşlar. Son bir dilim.
Ah.
Bakalım kime geliyor. Bu da oyunu alan pizzayı alır. Ona kadar sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, <laughs> on.
Ne olmuyor?
Bitti. Efe bu senin anneciğim. Afiyet olsun, bunları güzelce bir ye.
Ben de ben de şu kenarları, boş kenarları yiyeyim bari.
İki. <laughs> İsimlere geçelim biz. Güzel mi? O zaman şu anda bir duygularını iç, duyguların için bir şarkı istiyoruz. Ben sana söyleyeyim mi?
Hayat güzel, dünya güzel, <laughs> pizza güzel.
Başla. Efe, şu an sana kimsenin dokunmaması lazım değil mi? O zaman şarkı ne?
Hey.
Her dokunmayı çok fena.
Ne fena, ne pizzanı yiyorsun?
Efe içeride hala şey yapıyor, anneannesiyle yapıyor challenge'ı.
Ya, ya annem şimdi de diyor ki gerçekten olmuyor o video. Annem şimdi pizzanın önünde ikisi şey yapıyor, çeviriyor.
<laughs>
<laughs> Ay canım teşekkür ederim.
Hep aynı şeyi yapıyor.
Kameraların beni izlemiyor. Yürü git. Çık arkamdan çık.
İsimlerdeyiz.
Hadi bakalım. Eğlenceliydi ama biraz daha iyiydi. Daha eğlenirdim. Ee, Reyhan, İsa, Yahya, Zeynep Nur Yaman, Azat ve Nazan, Asuman, Nisan, Azra ve Melis, Lina, Mesut Şahin Karahan ve arkadaşı Yaşar Batuhan Çağla. Hepinize selam olsun. Elif Su, Büşra, e, Nur, e, pardon Elif Su, Büşra, Efe, Nur, Seyran, Melek Patili, Yağız, Mehmet Efe, Havin, İshak, Nalin. E, Nalin ne kadar değişiksin değil mi?
Evet.
Ayaz, Elif İpek, Omak, Çınar, Siraç, Özge Çelik, e, ha Çağla baş şeymiş galiba değil mi? Farklı mıydı Çağla? Maya, Esma Nur, Ecrin, Uygar Nafız Delice, Aylin Alizade, Fatma, Süleyman Çiçen. Ee, hangi sayfa?
Burada oturup yesem daha iyi olacağını düşündüm.
Hadi ye bakalım, afiyet olsun.
Ha ha tabii. Pis.
O kadar kötü tattan sonra pizza iyi geldi ama değil mi?
<laughs> Beyz,
Afiyet olsun.
Beyza, Ertan, Talha, Ece, Mamiko. Mamiko yazmış. Benim adım Mamiko diyor demiş. Hazal, Melike, Baran, Müşerref ve Nurettin Eymen, Eslem, Edi yazmış bize. Edi'ye selam. Zeynep Nur Bozdağ ve Eymen, Selis, Özgür, Esila, Feyza Ece, Murat, Beyaz Melek, Hazal Su, Dilber, Kardelen, Leyla Aşık, Sümeyye, Elif Naz, Zeynep, Hira, Fadime Nur Berfin, e, Ayaz Aybek, Çınar Berk Yıldız, Elif, İlknur, Sevgi Minersu. Son bir sayfa daha okuyacağım. Reyhan, e, İsa, Yahya, Zeynep Nur Yaman, Azat ve Nazan, Asuman, Nisan. Hmm, bak Azat ve Nazan tekrar yazmışlar. Azra ve Melis, e, Nisan'ı okudum. Lina, Lina'yı da yine okudum. Aa yok, bu sayfayı okumuştum galiba ben. Yanlış sayfayı mı okuyorum? Gülmeyin bana lütfen. He, pardon.
Pizzayı yiyemedi, kafası gitti.
<laughs> Tamam bir dakika, buldum buldum. Cahit, Melike, Azra, Rabia, Çetin, Hayri, Hatice Azra Köse, Damla Özmen, Ali İmran, İsa, Yasin, Süphan, e, Ceren Köse, Cengiz, Ayten, Tunar, Masal, Hüseyin Azerbaycan'dan yazmış. Hüseyin'e selam. E, Yiğit Baran, Ebrar, Özgül, Selver Hira Çetin, Semiha, Sıraç Aybek, Ayaz Aybek, Mehmet, Buğlem, Çağrı, Şefika Yaren Bacak, Nazlı Hüseyin Çınar, Nazlı Hüseyin Çınar ayrı, Gülsüm ve Muhammed, Ezel, e, Hiranur Bahçekapılı.
Ben teyzeme aslında onun taktiğini söylemedim. Oturarak yaparsan yapamazsın, onu ayarlayamazsın.
Yapamadım da zaten gerçekten.
Ayakta ayarlayabilirsin.
Aa.
Ehmedova Zehra, Elisa Hikmet, Zeynep, Meral, Mehmet Öz, Gökçe, Sena, Bölükbaş ve Beyza. Hepinize İnşallah bu valla böyle gelip dibimde yersem ye yemedim de hiç.
Buldun mu? <laughs>
Ee, hepinize selam olsun arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Doğum günü olan herkesin doğum günü kutlu olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bu yarışmaları siz de yapabilirsiniz. İlla pizza olması gerekmiyor mesela. Başka bir şey de evde şey yapabilirsiniz.
Jelibonuna, şekerine, sakızına.
Jelibon için bile yapabilirsiniz. Ee, diğer soslu olan için ise o biraz işkenceli gibi, onu yapmasanız da olur. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Oy bu.
Arkadaşlar düştü. <laughs>